Selamun aleyküm Hacı dayı. Aleyküm selam. Sen ne yapıyorsun burada? Burada şimdi bir sürü piknik yapıyor. Piknik yapıyorsun. Yaş kaç? Yaş 35. Ama ben senin gibi böyle ehli keyif keyfine düşkün bir piknikçi daha görmedim maşallah. Zaten olsaydı öyle bu da yaşardı benim kadar çoktan geberdiler. <gülüyor> <gülüyor> Bunlar onlar bu keyfi bilemedikleri için mi senin kadar yaşamadılar? Ya onlar değil dünyadan haberleri yok. Ne çamlıktan arananlar, ne çömezden, ne koyundan. Safi kendini düşünenler öyle karansal düşünmeyle beraber yaşayamadı gitti. Hay maşallah ya semaveri demlemişin. Buraya o çoban tüllünü koymuşsun. O elinin altında bir şey var. O nedir o? dan gizliyorum. Bakarsın jandarma geliyor. Kalabalık burası. Kalabalık diyorsun. Hay maşallah ha, ya. Peki isim nedir? Efendim. İsim nedir isim? İsmin nedir? İsmim mi? İsmim. İsmin. E, oğullarından Elmalı köyünden e, Gütçü İmam'ın oğlu Burhan Çağrıcı derler bana. Hay maşallah. Ha. Peki köyün neresi senin? Köyün mü? Köyün. Köyüm Bulancak Elmalı Köyü. Elmalı Köyü'ndensin. Evet. Peki hacamca, seni şimdi YouTube atacağım, bütün dünya dinleyecek inşallah. Onlara tavsiyen nedir? Uzun yaşamanın sırrı nedir? Bilgi verebilir misin onlara? Öyle mi? Tabii. Aa, şimdi çok güzel yerden sordun. Uzun yaşamanın ilacı, temiz kalpli olmak, Efendime söyleyeyim, herkese iyilik etmek, duasını almak. Evet. Az sadakanın çok velayet def etmesi, güler yüzlü, iyi ahlaklı olmak, fakirin, fukaranın duasını almak. 37 sene doktorluk yaptım. 37 yıl doktorluk yaptım. Evet. Hay maşallah. Paşa Hastanesi'nden emekliyim. Hay maşallah. Efendim elimin değmediği 12 para köyde az kalmış. Onların duası benim gibi bizim köyü de kayırdı. Bizim köyde de benden beraber yaşıyor. Hay maşallah. <gülüyor> <gülüyor> hay maşallah. Hay maşallah. Peki hacı amca senden bir ricamız olsa bizi kırmazsın inşallah. Şu silahını bir çalıştır bakalım bir görelim. Çalıştır şu silahını. Evet bir çalıştır. Ya, bir... Adrefin nebadan vurulurlar. Yok hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle. Sen onları kayırsın. Bir çalıştır bakalım. Onlar darmadağın olursan. Yok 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 hiçbir şey olmaz. Nasıl kaçıyorlar bak sen. Yok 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 dan... kaçmazlar. Yukarı tut. <laughs> <adam adam kalmadı. gülüyor> <laughs> Hacı amca seni seni tanıdığımıza çok memnun olduk. Peki. Allah hepimizi memnun etsin diyorsun. Allah seni de memnun etsin inşallah. Zaman. Son sözün bize ne olur? Efendim. Son sözün bize ne olur? Son sözün. Son sözün ananın babanın duasını almak. Evet. En birinci insanları yaşatan dünyada ve ahirette huzurlu olması için ananın babanın duasını almak, büyüklerin duasını almak. Evet. Efendim memleketini, vatanını ziyaret et. Sana çok teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet ol. Ellerinizden öpüyoruz inşallah. Sağ Sağ ol hocam.